Merhaba arkadaşlar. Önceki günlerde sizlerle Arkun Barajı'nın kapaklarını açmasının ardından taşma noktasına gelen Çoruh Nehri'ni paylaşmıştım. Şu anda zaten görüntülerde izliyoruz. Ve bu görüntülerin ardından acaba Artvin'deki barajların son durumu ne diye merak ettim. Ve bu barajları kısa da olsa görüntüleme imkanı oldu. Ve şimdi hep beraber Yusufeli Barajı, Artvin'de bulunan Deriner Barajı ve Borçka'daki barajların kapasitelerini görme imkanımız olacak. Hep beraber videonun devamında bu barajları kısa kısa hem görme hem de yüksekliğini ifade etme durumu olacak. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destekte bulunursanız çok memnun olurum. Şimdi barajlarımıza geçebiliriz. İlk olarak Arkun Barajı'nı inceleyeceğiz. Bu baraj Yusufeli Barajı'ndan hemen önceki ve bu nedenle de Yusufeli Barajı açısından çok büyük öneme sahip. Yusufeli Barajı'nı besleyen ana kollar Çoruh Nehri ve Barhal Çayı. Fakat Barhal Çayı Çoruh Nehri'ne göre biraz daha az debide olduğu için aslında ana hattı Çoruh Nehri oluşturuyor. Ve bu da Arkun Barajı'nın su tutma işlemi yaptığı zaman Yusufeli Barajı'nın yükselmesinin çok da mümkün olmadığını gösteriyor. Ben gidip Arkun Barajı'nı inceleyemedim fakat oradaki arkadaşlara sorduğum zaman şu anda barajın full'e yakın dolu olduğunu ve zaten görüntülerde de ben sizlerle paylaşmıştım Çoruh Nehri'ni. Orada Arkun Barajı'nın nedenli yüksek oranda tahliye yaptığını çok açık bir şekilde görebiliriz. Arkun Barajı'nın yüksekliğini söylemeyi unuttum. Yusufeli Barajı'na geçmeden önce Arkun Barajı'nın 140 metre yüksekliğinde olduğunu söyleyeyim. Ve şimdi Yusufeli Barajı'nı görüyoruz. Önceki paylaştığım videoların birçoğunda da arkadaşlar acaba Yusufeli Barajı gövde üzerinde hangi yüksekliğe ulaştı diye bunu görselleyebilir misin? Böyle istekleri olmuştu. Fakat tabi bizim oraya gidip bu tarz görselleri çekmemiz çok zor. Anca hani drone belki gönderebilirsek. Şu anda elimizde de drone olmadığı için bunu çekemedik. Fakat bugün DSİ'nin paylaştığı görüntüyü sizlerle yine ben de paylaşayım. Son verilere göre Yusufeli Barajı'nda su yüksekliği 127 metrenin üzerine çıkmış vaziyette. Bu fotoğrafta da görebiliyoruz şu anda. İki tane dip savaktan su tahliyesi oluyor. Çoruh Nehri çok yüksek bir şekilde akıyor. Fakat işte O iki tane dip savaktan da oldukça yüksek oranda su Deriner Barajı'na doğru akıyor ve şimdi de zaten bu Yusufeli Barajı'ndan sonra Deriner Barajı'na geçeceğiz ve onu inceleyeceğiz. Zaten ilk olarak Arkun Barajı, ardından Yusufeli, Yusufeli'nin ardından Deriner, Deriner'den sonra ise Borçka Nehri geliyor. Aslında bu barajlar hep ardı ardına ve birbirini besleyen barajlar diye söyleyelim. Ve Yusufeli Barajı'ndan sonra Deriner Barajı'nı incelemeye geçelim. Sıradaki barajımız Deriner Barajı. Deriner Barajı'nın nedenli yüksek olduğunu, yani su yüksekliğinin full'e yakın olduğunu çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi Deriner Barajı'nın Mansap tarafına giderek acaba Deriner Barajı'nda ne kadar su tahliyesi oluyor? Hep beraber bunu görmüş olalım ve su tutup tutmadığını daha iyi bir şekilde bu vaziyette anlayabiliriz. Mansap tarafına geçmeden önce Deriner Barajı'nın 249 metre yüksekliğinde olduğunu ifade edelim, unutulmaması açısından. Ve şimdi Mansap tarafına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Deriner Barajı'nın Mansap tarafına bakacak olursak şöyle çok az bir su tahliyesi olduğu görülüyor. Yusufeli Barajı'ndan çok yüksek oranda Deriner Barajı'na su akıyordu fakat bu tarafa baktığımız zaman çok az bir suyun şu anda Borçka Barajı'na doğru tahliye edildiğini görüyoruz ve bu da Deriner Barajı'nın ve Artvin barajlarının su tutmaya devam ettiğinin bir göstergesi. Şimdi videomuzun devamında da Borçka Barajı'na bakacağız. Oradaki su yüksekliğine ve Mansap tarafında ne kadar su tahliyesi yapıldığını hep beraber görmüş olacağız. Sıra geldi Borçka Barajı'na. Son olarak da Borçka Barajı'na değinmiş olacağız. Fakat baraj gövdesine geçmeden önce sizlere Borçka Barajı'ndaki kafesleri göstermek istiyorum. Bu barajda balıkçılık oldukça gelişmiş ve kafeslerde yetiştirilen somon balıkları yurt dışına ihraç ediliyor. Barajlarda kafes balıkçılığı her geçen gün artış gösteriyor ve bu da ülke ekonomisi açısından çok büyük katma değerler sağlıyor diyelim. Yusufeli Barajı'nın da tamamen sularla kaplanmasının ardından balıkçılık faaliyetlerinin yaygınlaşacağına inanıyorum. Şimdi Borçka Barajı'nın gövdesine gidip su yüksekliğini görebiliriz.
Borçka Barajı'nın yüksekliği 86 metre. Artvin'deki diğer barajlarla karşılaştıracak olursak en az yüksekliğe sahip baraj diyebiliriz. Ve Borçka Barajı'nda da su yüksekliği oldukça fazla. Full'e yakın bir şekilde gözümüze çarpıyor. Tabi bahar ayları yağışlar oldukça fazla ve bunların yanı sıra diğer barajların da full'e yakın dolu olmasıyla beraber tahliye oluyor ve bu barajlar da aslında birbiriyle bağlantılı oldukları için ondan ona, ondan ona sular aktarılarak hepsinin maksimum seviyede dolmaları sağlanıyor. Şimdi Borçka Barajı'nın da mansap tarafını inceleyelim. Hani diğer barajlarda şöyle bir durum vardı. İlk olarak Arkun Barajı'nda yüksek oranda su tahliyesi vardı. Çünkü Arkun Barajı full'e yakın dolmuştu. Ondan sonra gelen Yusufeli Barajı'nda da iki tane dip savaktan su tahliyesi olduğunu görmüştük. Ve Deriner Barajı'na geldiğimiz zamansa Deriner Barajı'nda çok az miktarda su tahliyesi olduğunu görmüştük yine. Şimdi Borçka Barajı'nı inceliyoruz ve son olarak da Borçka Barajı'nın Mansap tarafına bakalım. Borçka Barajı'nda ne kadar su tahliyesi oluyor ve videomuzun sonuna gelelim. Borçka Barajı'nın mansap tarafına da bakacak olursak yine çok az bir su tahliyesi olduğunu buradan görebiliyoruz. Ve bu durumda bize Deriner ve Borçka barajlarının su tuttuğunu, Arkun ve Yusufeli barajlarının ise su tahliyesi yaptığını gösteriyor. Yusufeli Barajı'na ayrı bir parantez açmak lazım. Şu anda Yusufeli Barajı yüksekliği her geçen gün artıyor ve bu da tabi tahliye edilen sudan ziyade Yusufeli Barajı'na giren suyun daha fazla olduğunu gösteriyor. Bu videomuzda da Artvin'deki barajların su yüksekliğini incelemiş olduk. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.